40 yaşındadır. Bu oranı soruyor bize. 20 bölü 40'tan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. Benim Ozan diye çok iyi bir arkadaşım vardı. İlkokul arkadaşım. Uzun yıllar görüşmedik. Sonra bir yerde bir araya geldik. Orada işte şey falan konuşuldu. İşte biz ilkokul arkadaşım benim Ozan. İşte ilkokulda ne böyle giderdik, kaçardık, PlayStation oynardık. O zaman PlayStation 1 mi vardı, 2 mi vardı, FIFA mı oynardık bilgisayarda? Yani futbol oyunları oynuyorduk falan. Vay be falan filan. İşte şimdi de kaç yıl sonra buluştuk falan filan. Sonra aradan iş o zamanlarda ne zaman oluyor bu? 5 yıl önce falan oluyor. O zamanlarda ben PlayStation falan bayağı gidiyorum yani. 5-6 yıl önce çok severdim. Ece yokken. O zaman 3 PlayStation 3 vardı. Şey 4 vardı, 4. Aynen 4 vardı elimde. Bayağı takılıyordum böyle FIFA Ultimate Team, Ultimate Team falan takılıyordum. Pro Club falan. Sonra aa bende de var falan, bir ara bir oynayalım ya falan. Lan dedim Ozan'la tekrar samimi oluyoruz. Ne güzel, yıllar önce beraberdik. Tekrar böyle belki görüşürüz falan diye. 2 gün sonra falan sözleştik, FIFA açtık. Baba ben bunu FIFA'da bir yendim. Dümdüz ettim var ya, böyle dümdüz ettim. Yani böyle bizim arkadaşlar da sohbet odasına katılmışlardı. Bizim eski arkadaşlar falan. Hala beraber görüştüğümüz ortak arkadaşlarımız ama hani biz Ozan'la görüşmüyorduk. Ulan girdik, ben Ozan'ı bir böyle 8 tane falan attım. Ondan sonra bir daha hiç konuşmadık Ozan'la. <laughs> Oğlum bu kadar mıydı yani? Hani 4 tane atsam konuşmaya devam mı edecektik Ozan? Niye böyle yapıyorsun? Devam ediyorum ikinci soruyla. Haydi bakalım. İki kardeşin yaşları toplamı.